Merhaba, ben Deniz Seyhan. İstanbul Bayrampaşa Mehmet Akif İnan Ortaokulu'nda özel eğitim öğretmeni olarak çalışıyorum. İstanbul Milli Eğitim Müdürlüğü'nün düzenleyeceği 2. Ulusal Öğretmenler Arası Yenilikçi Öğretim Materyalleri Tasarım Yarışması'na dikkatimi geliştiriyorum. Küçük kas ve görsel dikkat becerilerini geliştirici materyal setiyle katılıyorum. Bu materyal seti dondurma, zeka küpü, rap rap, kapok, kum havuzu, bak yap ve renkli çubuklar olmak üzere 7 adet ayrı materyalden oluşmaktadır. Şimdi bu materyalin örnek uygulama videosunu göstereceğim. Umut. Şimdi buraya dikkatli bakıyorsun. Burada çeşitli semboller var. Baktıktan sonra bu kapakların üzerinde de bu sembollerin aynıları var. Şimdi sen aynı sıraya göre burada dizmeye başlıyorsun.
Düz.
Bakalım aynısı oldu mu? Evet. Çok güzel yaptın. Çak.